Benim kara gözlüm. Ah benim kara gözlüm. Cebinden çıkan en son madeni paralar. Eşyaları geldiğinde bulmuştum cebinden kara kuzumun. Geldi mi ayın 27'si kuzum? Tabutunun raptiyelerini bile sakladım annem. Bilmiyorum içerler mi ki?
Oğlum şehit olmuş olabilir ama her odasına girdiğimde onu hissediyorum, varlığını hissediyorum ve bazı mucizelerle karşılaşabiliyorum evimizin içinde. Ayak sesleri gibi bazı mucizeler yaşıyorum yani. Ve küçüklükten bu yana sevdiği çikolatasını hala saklarım. En son izine geldiğinde 2 tane çikolata almıştı annem, ben gidince sen yersin diye ve ben onları kıyamadım yemeye. Bir tanesi odasında duruyor, bir tanesi de küçükken misket oynadığı fanusun içinde duruyor.
İlk vatani görevini Hatay Suriye sınırında yaptı. Oradan geldikten sonra evde bir ay kaldı kalmadı. Yine anne ben uzman çavuş olarak gideceğim falan dedi. Gitti. Barış Pınarı, Cilve Gözü, Tekirdağ, Mardin gibi yerlerde görev yaptı. Suriye'nin birkaç bölgelerinde görev yaptı. En son işte 2019'da izine geldiğinde çok güzel bir gün geçirmiştik. Yılbaşında buradaydı. Ocağın 4'ünde de geri görevine döndü. O gün onu uğurlarken hep içimde bir sızı vardı. Sanki bir daha geri gelemeyecekmiş gibi. Çünkü en son kahvaltımızda işte anne ben şehit düşeceğim haberin olsun falan dedi bana. Hiç kabullenemedim, hiç yakıştıramadım ona o halini.
Anne ben şehit olursam sakın dizlerini döverek ağlama. Ağzından çıkacak olan tek cümle vatan sağ olsun de dedi bana. Ve yarın çocuklarımızın seneyi devriyesi. Bu kadar acı bir şey ki yani. Öyle bir evladı kaybetmek hiç kolay bir şey değil. Çok özlüyorum onu. Çok başarılı, çok iyi bir insandı. Cebinde 5 lirası olsa onu paylaşırdı. Resul ayında görevleri bittikten sonra anne, an itibariyle bizim burada görevimiz bitti. Yeni bir yere geçeceğiz. Biz jandarmaya teslim ediyoruz burayı diye. Ben sana haber vereceğim dedi. Şu an ben de bilmiyorum dedi. Ben de hep diyordum ona, oğlum inşallah İdlib olmaz. İdlib duyunca ben tuhaf bir his kaplıyordu içimi. Bir şey olacak. İdlib'e gitmesin. Başka nereye isterse oraya gitsin. Çünkü İdlib benim canımı çok yakıyor. O duymak istemiyordum onu. Aradan bir gün geçti geçmedi bana mesaj attı. Aile grubumuz vardı WhatsApp'tan. Aile grubumuza yazdı. Ayrıdan bana da yazdı. Böyle ailem sizinle gurur duyuyorum. Sizi temsil etmekten gurur duyuyorum. İşte hakkınızı helal edin. Benden yana hakkım sizlere helal olsun. Yeni bir yer hep bir yeni anı olacaktır bizler için. Yeni bir tecrübe olacaktır bizler için. Çok uzunca bir mesaj yazdı. Mesajın sonunda asın bayrakları biz düğüne gidiyoruz diye de cümlesini bitirdi. Ondan sonra da yok, Tayfun yok. Zaten akşamısında da haberler yavaş yavaş duyulmaya başladı televizyondan. Acım hala dünkü gibi kızım. Hiç hep aynıyız yani. 5 yıl oldu ama biz hep aynı ilk günkü gibi. Her Şubat'ın 27'sinde acı yine tazeleniyor. Hep o günü hatırlıyorsun, o anı hatırlıyorsun. Sana o kara haberin geldiği anı hatırlıyorsun. Çocuğunun son nefes verişini hatırlıyorsun. Nasıl acaba çok mu yaralandı, çok mu acı çekti diye aklına geliyor, üzülüyorsun. Ama Rabbim, yani hamdolsun Rabbime. Tayfun'umun bana bıraktığı o vasiyeti ben çok da güzel yerine getirmeye çalışıyorum. Rabbimin bana iman gücümle.